Ölümüne kalkayım. Sen beni tanımazlıktan mı gidiyorsun?
Yok canım, daha ziyade oradan geliyorum.
Bıyır.
Şu anda müziğe konsantre ol Gaffur. Lütfen.
Sen beni beğenmiyor musun?
Şu anda müziğe yoğunlaştım. Elektro gitar dinliyorum. Çok seviyorum tınısını.
Buradan seni çekeyim.
Üf. Ama Gaffur şu anda eğleniyorum. Lütfen. Yapma diyorum sana Gaffur. Ya şimdi çekme. Allah Allah. Zaten suratım düşmüş. Hala çekiyorsun. Defol git. Ben bir içki daha alacağım.
Kanka dikkatli ol. Kelle olacaksın. Kanka, kanka ayak figürüne dikkat bak bak. Nasılım?
Nasıl bir aileyse bunlar. Oğlu yaşındaki delikanlıyı getirmiş. Benim erkek arkadaşım diye tanıtıyor. Madem boyfriend yapacaksın, gizli saklı yap bunu.
Ee, evet.
Koskoca Sütçüoğlu aile meclisine ne getiriyorsun çıkılını?
Haklısın hanımca Burhan.
İfat da çok üzüldü, mahvoldu. Böyle bir asil aileye yakışıyor mu? Çok üzüldü, suratı düştü, mahvoldu, mahvoldu. Ben de çok duygusallaştım.
Aa, rock'n'roll kanka. Oo, kelle oldun sen kanka.
Ne?
Kelle oldun diyorum. Anladın sen onu.
Tipe bak ya.
Şaka gibi yani. Nasıl bir star elektriği varsa bende. Herkes bana bakıyor.
La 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 la. Oley. Helal sana kanka. Alkış oley.
Hmm.
Anne babamın haberi var mı?
Senin yeni işinden mi?
Hayır. Şeyden. Bu.
Devrim.
Devrim. Biliyorum. Bu durumdan.
Ha, erkek arkadaşım olduğundan mı? <laughs>
Hey Allah'ım ya.
Çay.
Otur kızım otur.
Aslında ben bir akşam babanı Devrim'le tanıştırmak istiyorum. Çok iyi anlaşacaklar. <laughs>
Aa evet, ben de çok istiyorum.
Bence o günü öyle iple çekme canım sen.
Biz bu akşam Devrim'le bir yere davetliyiz. Ee, aslında şöyle bir kapıdan uğradık. Bence bir akşam yine hep birlikte burada olalım. E baban da gelsin, şöyle uzun uzun otururuz. Ha?
Ya uzun uzun mutlu aile tablosu.
Cemcim, senin için kabul etmesi kolay olmasa da...
Ya lütfen siz karışmayın mevzuya.
Çay.
Ee, ben içerim.
Ay bak buraya kalksana!
O benim kankam bak. O benim kankam. Kanka. Günaydın kanka.
Ya Gaffur ne olur bağırma, zaten kafam içi zonkluyor ya. Lütfen. Ne bu ayak ya? Ne bu gürültü?
Apartmana güvenlik kameraları takılıyor. Biri bizi gözetliyor.
Ya bağırma ne olur bağırma. Lütfen bağırma. Kim gözetliyor?
Ben gözetliyorum.
Ney?
Ana kumanda bizim evde. Akşam bize gelsene. Apartmanın koridorlarını seyrederiz.
Ee, şey, e, Gaffurcuğum kamera deyince aklıma geldi. Ben bu alkolün etkisiyle yaptığım o dans gösterisini çekmedin değil mi?
Çektim. Nasılım?
Ben o bandı alabilir miyim zorla?
Sebep?
Sebep mi?
Ha.
Sebep mi?
Ha.
Sebep mi?
Ha.
Sen beni içirdin, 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 zorla rahbara getirdin. Sonra ben kendimi orada kaybettim. Böyle iç çamaşırımla milletin elliye, elliye, elliye milletin elinde bunları yaptığımı bir sis perdesinin arkasında hatırlıyorum ama.
Yok merak etme. Yaptığın her şey açık ve net biçimde benim elimde var. Beraber seyrederiz.
Ver o bandı bana. O bandı kimseye izletmeyeceksin, kimseye anlatmayacaksın, bahsetmeyeceksin, ciksin, ciksin. Lütfen, lütfen Gaffurcuğum, bu bizim aramızda bir sır olarak kalacak. Zaten kafamın içerisinde manda sürüleri geçiyor. Lütfen, lütfen. Kafamın içerisine vur ya. Kafamın içerisine.
Gidelim Gaffur.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.